Tüm dünyayı etkisi altına alan ve ülkemizde de çok ciddi tedbirlerin alındığı yeni koronavirüs Covid on dokuz ile ilgili Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu Müdürü Mustafa Asıl, öğrenci, öğretmen ve personeli her türlü hastalığa karşı korumak, okulda daha sağlıklı bir ortamda eğitim öğretimi yapabilmek ve hijyeni sağlamak amacıyla okulun bütün birimleri Garanti Temizlik Şirketi sahibi Hamza Kurt tarafından dezenfekte edildiğini, ayrıca ilgili birimlere koruyucu el antiseptikleri yerleştirerek okul olarak her türlü tedbiri almaya çalıştıklarını söyledi.
Muhammed
Bu konuda kendilerine her zaman yardımcı olan Hamza Kurt'a teşekkür etti.
Muhammed biraz böyle.